Hmm. Hani neredesin aşkım aşkım? Wow! Şimdi şimdi. He. Nasıl bahsetmem kızlardan, onların görüntüler mandalina. Kimlerdensin kimlerden bebeğim, alırım sana submariner. Sezen Aksu'yu okuyan Serdar Ortaç gibisin aşkım, sen ben değilsin. Tatlısın aynı Leyla gibisin ama ben Mecnun değilim. Bunlar kolpacı yalan dolan hep, baba burada o babam babam rap. Herkes güzeldir sahnesinde bebeğim, biraz da beni manzarda çek. Üzülüyor düşmanlar yaprak dökümü, aşklar diyemde yolluyor götünü. Of, bayağı keyifsiz piç, göster herkese gerçek yüzünü. Onlar arkadan avlarlar rar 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 rar. Dedim ki her şey bende var. Var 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 var. He. Onlar arkadan avlarlar rar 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 rar. Dedim ki her şey bende var. Var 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 var. He. Gece saat üç yollardayım, bazen Azer Baba darlardayım. Güzelsin İstanbul kokusundan, kilo hesabı paraları tartmaktayım. Tersiz sen Fener, ben de G S, yeni markasınız like a D S. Millet diyor sihirlisin bence, ben olmasam binemezdin benze. Haydi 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 kızlar elleri kaldırsın. Haydi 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 herkes kendini kaptırsın. Onlar arkadan avlarlar rar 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 rar. Dedim ki her şey bende var. Var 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 var. He. Onlar arkadan avlarlar rar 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 rar. Dedim ki her şey bende var. Var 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 var. He. Ha. Belbel çebeç bab rar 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 rar. Ha, uzaylılar bile beni dinliyor. Var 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 var. He. Ha. Rar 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 rar. He.